Merhaba, ben Pınar Sibirsky. Yataş'ın Uyku ve Çocuk kanalına hoş geldiniz. Instagram'dan bana bebeğinizin gündüz uykuları ile ilgili çok sayıda soru iletmiştiniz. Ve bu videoda bana ilettiğiniz soruların birçoğuna yanıt vermeye çalışacağım. Hadi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Bebeğim geceleri yatağında uyusa bile gündüz bir türlü yatağına yatıramıyorum, pusette uyuyor. Ne yapabilirim? Bu çokça yaşadığımız bir problem. Bebeklerimiz geceleri desteksiz yatakta uyudukları halde ya da destekle uyuyup yatakta devam edebildikleri halde gündüz aynı rahatlıkta uyuyamayabiliyorlar ve gündüz pusette, işte kucakta, pış pışla sallanarak uyumaya devam ediyor olabilirler. Yani uyku eğitimi vermeye çalışıyorsanız bebeğinize bu tür zorlukları yaşıyor olabilirsiniz. Bu dua. Şimdi böyle bir durumda ne yapmalıyız? Eğer bebeğiniz gündüz pusette uyuduğu halde ya da gündüz destekli uyuduğu halde gece yatağında sorunsuz uyuyorsa bu çok da önemli bir problem değil açıkçası. Yani eğer gündüz uyutan kişi için çok büyük bir zorluk değilse bu, buna devam edebilirsiniz. Çünkü gerçekten bazen uyku eğitiminde gündüz uykuları çok zorlayıcı olabiliyor. Neden? Çünkü gündüz uyku hormonları daha düşük, geceye göre gündüzleri uyumak çok daha zor. Dolayısıyla siz bir uyku eğitimi yoluna girdiyseniz ve bebeğinize desteksiz uyumayı öğretmeye çalışıyorsanız tabii ki gece ve gündüzü birlikte ele alın. En güzeli, en ideali o. Fakat baktınız ki bir türlü artık gündüz uykusunun içinden çıkamıyorsunuz. Gece çok iyi uyuduğu halde bebeğiniz gündüz sürekli bir destek ihtiyacı duyuyor. O zaman tamam, bırakın desteğe devam edin ama ne olur şuna çok dikkat edin. Aynı destek geceye de yansımasın. Çünkü eğer gündüz pusette ya da sallanarak uyuyan bebeğinize gece de bu şekilde uyutmaya başlarsanız gece uyanmalarında da aynı şeyi isteyecektir. Bu da zaten sizi tamamen başa döndürür ve o geldiğiniz güzel noktadan oldukça uzaklaşırsınız. Lütfen bu noktaya dikkat edin. Gelelim ikinci sorumuza. Bebeğim evdeki yatağı haricinde hiçbir yerde uyumuyor. Pusette veya annemin evinde sürekli deniyorum ancak olmuyor. Ne yapabilirim? Şimdi biz uyku eğitimini tabii ki yatak için aslında veriyoruz. Bebeklerimiz kendi odasında, yatağında uykuya dalmayı öğrensin istiyoruz. Fakat ben eğitime başladığımız ilk günden itibaren mümkün oldukça bebeğinizi dışarıda da uyutmanızı öneriyorum. Yani pusette, otokoltuğunda ve sıkça gittiğiniz akrabaların evinde. Tabii her koşul farklı birbirinden. Örneğin puset. Bebekler küçükken pusette daha rahat uyuyorlar dışarıda. Yani özellikle açık havada, tırtıklı yollarda normal giderken genelde uyuyorlar daha da küçük bebekler. Örneğin bir yaşını geçmiş bir çocuk veya bebek pusette biraz daha zorlanabilir. Fakat işte dört ay, beş ay, altı ay buralarda çok daha rahat uyur. Pusette rutin yapmamıza gerek olmuyor genelde. Normal gidişatta uyuyor. Fakat baktınız ki gerçekten çok zorlanıyor. O zaman bebeğinizin alıştığı bazı şeyleri pusette de devam ettirebilirsiniz. Nedir? Mesela müzik kullanıyorsanız odasında Aynı müziği pusette de yanına koyabilirsiniz. Ya da uyku arkadaşı onu rahatlatıyorsa ve pusette bunun, bu olmadan uyumakta zorlanıyorsa alabilirsiniz uyku arkadaşını pusete. Aynı şey otokoltuğu için de geçerli. Normal koşulda ihtiyacı olmayacaktır. Fakat hassassa, zorlanıyorsa gene müzik ve uyku arkadaşından faydalanabilirsiniz. Puset için şunu da deneyebilirsiniz. Örneğin bebeğiniz yüzüstü yatan bir bebekse yatağında ve pusetiniz düz olabiliyorsa puseti düz yapıp yüzüstü yatırabilirsiniz bebeğinizi dışarıda. Gelelim başka bir eve, yani annenizin evinde bebeğinizi yatırmak istiyorsanız olabildiğince evdeki rutininizi sürdürmeye çalışın. İşte evde müzik kullanıyorsanız uyku arkadaşı, perdesi vesaire, orada da bir park yatağınız olmalı düzenli gittiğiniz bir yerse. Park yatağınızda işte o odaya geçip aynı rutinlerinizi yapıp bebeğinizi bu şekilde uyutabilirsiniz. Mutlaka deneyin, sakın vazgeçmeyin çünkü uyku eğitimi demek eve hapsolmak demek değildir. Üçüncü sorumuza geldik. on sekiz aylık bebeğim gündüz hala iki uyku uyuyor. Gündüz uykularında sorun yok ancak sabah beş otuzda uyanmaya başladı. Neden olabilir? İşte size gündüz uykularında sorun yok fakat beş otuzda uyanıyor dediğiniz noktada tek uykuya geçmenizi öneririm. Çünkü e, evet bebeğiniz hala on sekiz ayda iki uyku uyuyor fakat bir yerden bakın alarm vermeye başlamış sabah erken uyanarak. Bu noktada ben zaten genel olarak on altı, on altı aydan itibaren diyelim yaklaşık tek uykuyu öneriyorum. Ee, tek uykuya geçerseniz şöyle öğlen on iki gibi yemek, on iki buçuk bir arası yatış yaparsanız ve akşam uykunuzu öne çekerseniz muhtemelen bebeğiniz sabah daha geç kalkacak. Yani sabah erken uyanmanın çözümü normal düz mantığın getireceği gibi akşam daha geç yatırmak değil, akşam daha erken yatırmak olacaktır. Bunu yapabilmeniz için de bebeğinizi artık iki uykudan tek uykuya geçirmeniz gerekir bir an önce. Dördüncü sorumuza geldik. Oğlum dört yaşında hala gündüz uykusu uyuyor ancak akşam çok zor yatmaya başladı. Gündüz uykusu fazla mı geliyor acaba? Aynen öyle. Şimdi bebekler, çocuklar diyelim üç dört yaş civarında artık gündüz uykusunu bırakmaya başlayabiliyorlar. Bazen de sizin örneğinizde olduğu gibi bebeğiniz çok güzel gündüz uykusu uyuduğu halde gece geç yatmaya başlıyor. Eğer bu yaşta bebeğiniz gündüz uykusu uyuyorsa bile onu bir saatten fazla uyutmamanız lazım. Örneğin İşte saat birden ikiye, en geç ikiden üçe, üç dediniz mi bu işin bitmesi lazım ki akşam sekiz dokuz gibi yatabilsin. Sizin durumunuzda ise madem artık akşam uykuları zorlanmaya başladı, gündüz uykusunu tamamen kaldırıp akşam uykusunu ilk başta yedilere çekebilirsiniz. Ondan sonra alıştıkça alıştıkça tekrar sekizlere, dokuzlara öteleyebilirsiniz. Zaten dokuzdan daha geç yatırmanızı da çok önermiyorum.
Gündüzleri odanın karartılmasını öneriyorsunuz ama bunu yaptığımda aile büyüklerimiz karanlıkta uyutmaya alıştırıyorsun çocuğu, başka yerde uyumayacak yorumlarını yapıyorlar. Haklılar mı? Tabii ki değiller. Ee, özür dileyerek söylüyorum, aflarına sığınıyorum ama değiller. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi biz evde karanlık ortam istiyoruz. Bebeğin kendi odasında karanlıkta uyumasını tabii ki istiyoruz. Olabildiğince zifiri olması gerekmiyor. Çünkü neden? Gündüz uyku hormonları düşük, uyumak zor ve biz ortamı karartarak bebeğin uyumasını kolaylaştırıyoruz. Bu şu demek değil. Bebek pusete çıktığında da aynı şeyi arayacak. Otomobilde de aynı şeyi arayacak. Hayır, aramayacak. Çünkü buralarda zaten destek var. Zaten bebek sarsıntı halinde ve hiçbir şekilde yatağındaki koşullarını, müziğini, karanlığını aslında aramaz. Karanlığı zaten kimse oturup da pusetin üstünü illa karartayım, arabayı karanlık hale getireyim, böyle bir e, isteğimiz, ihtiyacımız yok. Ha, ne zaman buna ihtiyaç olabilir? Başka bir evde uyutacaksanız, yazlığa gidersiniz, annenizin evine gidersiniz. Orada gündüz uykusunda bebek karanlık olmadığı için normale göre daha kısa uyuyabilir. Varsın uyusun. Yani toplamda bir yıl içerisindeki gündüz uykularının kaç tanesini başka bir evde uyuyacak da bu size sıkıntı olacak. Ya da en kolayını söyleyeyim. Çantanıza koyu renk büyükçe bir kumaş atarsınız. üç beş tane de çengelli iğne koyarsınız. Gittiğiniz yerde perdeye iğnelersiniz. Çok da güzel bir olabildiğince karanlık ortam yaratırsınız. Elinizden geldiği kadar. Yani siz burada birazcık kulaklarınızı büyüklerinize tıkayarak doğru bildiğiniz yolda bence devam edin. Bebeğim iki aylık, geceleri güzel uyuyor ancak gündüz uykuları çok kısa ve düzensiz. Çözüm var mı? Çözüm bebeğinizin biraz daha büyümesi. Yani doğal akışta zaten bu problem ortadan kalkacak. Çünkü bebeklerde sıfır üç ay arasında gece uykusu, üç ila altı ay arasında da gündüz uykusu oturmaya başlıyor. Yani bebeğiniz henüz iki aylık olduğu için gündüz uykularının zaten oturmamış olması çok doğal. Biraz sabırlı olun. dört aydan itibaren yavaş yavaş sizin de tabii ki kanaldaki videoları izleyerek doğru adımları takip etmenizle birlikte çok daha iyi hale gelecektir. Geldik son sorumuza. Gündüz uykularında da uyku tulumu giydirmeli miyim? Ee, biliyorsunuz biz geceleri üst örtmekten ziyade küçük bebeklerde uyku tulumu kullanmayı tercih ediyoruz. Gündüz uykularında ise buna ihtiyaç yok. Ev kıyafetiyle uyutabilirsiniz veya kış mevsiminde ise oda serinse e, üzerine bir kat yelek giydirip çok da sıcak olmayacak şekilde tabii ki uyutabilirsiniz. Çünkü gündüz bazen üç sefer dört sefer uyku yapıyoruz. Her seferinde giydir, soydur. Çocuk zaten uykusu kaçar giyinirken. Çok hoşlanmazlar biliyorsunuz. O yüzden hayır, gerek yok uykusu tulumuna her seferinde. E, elimden geldiğince çok soruya yanıt vermeye çalıştım. Umarım size de yardımcı olmuştur yanıtlarım. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.